Arkadaşlar GND Garage'dan herkese merhabalar. Konuk aracımız bir F10. Biz bu aracı arkadaşlar birçok işlem sağladık. Vakum kapı, çift kapı keyless, elektrikli bagaj, ayak sensörü ve yine Müslüm Bey PowerMap yazılımlı aracı buluşturdu. Dilerseniz neler yaptık birlikte inceleyelim. Öncelikle bagajdan başlayalım isterseniz. Buradaki kumanda yardımıyla açma kapama işlemi sağlayabildiğimiz gibi yine ayak sensörüyle de açma kapama yapabiliriz. Ayak sensörümüzü deneyelim dilerseniz. Ayak sensörüyle açma işlemini sağladık. İstersek buradaki buton yardımıyla, istersek de yine kumandamızın yardımıyla kapatabiliriz. Kumandanın yardımıyla kapatıyorum. Kumandanın yardımıyla yine açma işlemi sağlayabileceğimiz gibi ön orijinal buton yardımıyla da açma kapama işlemi sağlayabiliyoruz. 4 kapı için vakum kapı uygulaması gerçekleştirdik. Daha önceki videolarımızda zaten bahsetmiştim. Herhangi bir kesme biçme yok. Orijinal yine sokete soket uyumuyla görmüş olduğunuz gibi. Diğer taraftan da inceleyelim Berkay istersen. Onun haricinde yine keyless noktasına gelelim arkadaşlar. Burada yine anahtar cebimizdeyken kilitleme işlemini yaptık. Birazdan camlarımız kapanacak. Camlarımızı kapatabiliriz. Yine anahtar herhangi bir şekilde dokunmadan buradan yine açma işlemini de sağlayabiliriz arkadaşlar. Sağ kapı için de aynı işlemi gerçekleştirdik. O tarafa da bakalım istersen. Sağ kapıdan da yine giriş çıkış işlemi sağlıyor. Yine ayak sensörü yardımıyla da aracımız kilitliyken de kapatma işlemini, yani açma işlemini sağlayabiliyoruz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle.